Öncelikle katılım yaptığınız için hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Saygıdeğer halkımız, ilçemizde hepimizin de bildiği gibi 3 okulumuzda bulunan Mustafa Kemal Atatürk büstlerine kimliği belirsiz kişilerce saldırılar yapılmıştır. Yeni Çiftlik Nizamettin Demirdöğen, Yeni Çiftlik Ortaokulu ve Opet Anadolu Lisesi'nde Atatürk büstlerine yapılan saldırılar son derece üzücü ve provokatif eylemlerdir. Ülkemizde Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün büstünün üzerine sprey boya ile hakaret içeren yazılar yazılmış, hepimizi derinden üzen bu saldırıyı tüm Marmaris halkı adına şiddetle kınıyoruz. Bu bir pervasızlıktır. Son zamanlarda ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet değerlerine yapılan sistematik saldırılar görülmektedir. Yapılan saldırıları kınıyor, saldırganları ve bu zihniyeti lanetliyoruz. <clears throat> Devletimiz bu tür saldırıların arkasında olanları ortaya çıkaracaktır. Üç okuldaki Atatürk büstlerine aynı yazıların yazılması bu saldırının provokatif amaçlı olduğunu göstermektedir. Marmara'yı biz bu saldırıyı kınamada tüm Marmaris'i ve Tekirdağ olarak hemfikiriz. Suçlular bulunana ve gerekli cezaları alana kadar bu olayın peşini bırakmayacağız. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e yapılan bu çirkin saldırıyı kınıyor, suçluların bir an önce yakalanmasını temenni ediyoruz. Son olarak, ey büyük Atatürk, açtığın yolda, gösterdiğin hedefte hiç durmadan yürüyeceğimize and içeriz. Şimdi çiçeklerimizi bırakarak törenimize son vereceğiz. Teşekkür ediyorum hepinize.
Bir tane çiçek vereyim.
Çok pardon.
İyi başkanım.
Başım keyifler nasıl? İyi çok şükür. Ya şunu be daha. Bilmiyorum, Erol bulmuş. Erol da bulmuş.
Abi gelin.